Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli kardeşlerim, insanaDeğerVerenDerneklerFederasyonu olarak Orta Afrika ülkelerinden olan Çad'da bulunuyoruz ve 16 milyonluk Çad'ın başkenti N'Djamena bölgesinde açmış olduğumuz su kuyularımızı denetliyoruz. Ve şu ana kadar Çad'ın gerek kuzeyinde, gerek Kamerun bölgesine yakın bölgelerde, gerekse başkent N'Djamena'ya yakın bölgelerde toplam 66 tane su kuyumuzu açtık ve bu 66 tane su kuyumuzun 16 tanesi Ümmeti Muhammed hayır çeşmelerinden teşekkül oluyor ve 50 tane de emme basma tulumba diye tabir ettiğimiz su kuyularımızı açtık. Kuyularımızı denetliyoruz. Görmüş olduğumuz arızaları giderip tekrar ümmetin faydasına sunmak için notlarımızı, raporlarımızı hazırlıyoruz. Tabi bunlar sizlerin eseri. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah ahirette de karşınıza çıkarsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.